Dünyanın dört bir yanından gelen ziyaretçiler 541 metre yüksekliğindeki gökdelenin üst katlarındaki seyir terasına çıkmak için sıra bekliyor. Yeni Dünya Ticaret Merkezi binası Kuzey Amerika'nın en yüksek gökdeleni unvanına sahip. Gökdelenin yapımı bu yılın başında tamamlandı. Birkaç yıl süren inşaatta 45 bin ton çelik, 159 bin metreküp beton kullanıldı. Bina yaklaşık 28 bin metrekarelik ofis alanına sahip. Seyir terası da sonunda ziyarete açıldı. Dave Chackett, seyir terasını işleten Legends adlı şirketin genel müdürü.
Geri döndük. Tekrar buradayız. Bu binayı biz inşa ettik.
Seyir terası Dünya Ticaret Merkezi binasının 100, 101 ve 102. katlarını kapsıyor. Terasa çıkan asansörde geçirilen 47 saniye içinde New York'un gelişimi ve bölgenin bugünkü görünümünü içeren bir video gösteriliyor. Asansörden inen ziyaretçiler bu sefer de Özgürlük Kulesi olarak da bilinen gökdeleni inşa edenlerle ilgili bir video izliyor. Ziyaretçiler bundan sonra açık havada her yöne 80 kilometre uzaklığa kadar görebilecekleri muhteşem manzarayla baş başa kalıyor. Seyir terasına çıkmak için ödenen ücret kişi başına 30 dolardan fazla. Ancak açılış günü orada olanlar ücretin yüksekliğini akıllarına getirmedi.
It's very impressive.
Çok etkileyici, çok yüksek, harika.
It's great.
Olağanüstü. Bunu yapmak istediklerim listesinden artık silebilirim.
Ziyaretçilerden biri Lüksemburg'dan gelmiş.
Our country helped building.
Binanın inşasına biz de katkıda bulunduk çünkü inşaatın temelindeki çelik kolon ve kirişler Lüksemburg'dan getirildi. Dünyanın en küçük ülkesi dünyanın en büyük kentine katkıda bulundu diyebiliriz.
Terası işleten Legends şirketinin ortaklarından Amerikan futbol takımı Dallas Cowboys'un sahibi Jerry Jones, 11 Eylül saldırılarıyla ilgili duygularını şöyle dile getiriyor.
This is called getting knocked down.
Yere düştük ama ayağa kalkmayı başardık. Bu ülkenin insanları zorlukların üstesinden gelmeyi iyi bilir.
New York ve New Jersey eyaletleri liman işletmeleri önümüzdeki 15 yıl içinde seyir terasının işletiminden 875 milyon dolar gelir elde edecek. Ancak daha da önemlisi yeni Dünya Ticaret Merkezi eskinin hatırlandığı, geleceğin ise umutla beklendiği bir yer olacak. Devrim Moral, Amerika'nın Sesi, Washington.